Herkese merhaba. Beklenen esneklerimizin tanıtım videosunu hazırlıyoruz şu an sizin için. Görmüş olduğunuz gibi şu an için apliklerde beş farklı modelimiz, çıtada da üç farklı modelimizde satışımız başlamış bulunmaktadır. Sizler için bu ürünleri nasıl ve nerede kullanabileceğinizi anlatabilmek adına birkaç uygulama yaptık. İsterseniz bu şekilde düz zeminde yuvarlayarak, isterseniz bu şekilde köşeli yerlerde, polyester objelerinizi süslerken, eski dönüşümlerinizde kavanoz veya yuvarlak tepsilerinizde, istediğiniz şekli aldırabilme özelliğine sahip olduğu için kolaylıkla farklı projelerde değerlendirebileceğiniz, hoşunuza gitmeyen sehpa köşelerinde ya da tepsi köşelerini şıklaştırabileceğiniz, boyanmış halini görmeniz için bu şekilde yuvarlak tabure, sehpa, tepsi ve her tür objelerde kolayca kullanabileceğiniz şekil alabilen esneklerimiz artık satışta. Sitemizden güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz.